Gaziosmanpaşa Belediyesi doğal afetler konusunda bir ilkokulda öğrencileri bilinçlendirme sempozyumu düzenledi. Etkinlikte çocuklara deprem tatbikatı da yaptırıldı.
Bir, iki, üç.
İstanbul Gaziosmanpaşa Belediyesi doğal afetlerle ilgili öğrencileri bilinçlendirmek için etkinlik düzenledi. Gaziosmanpaşa Belediye Başkanı Hasan Tahsin Usta'nın da katıldığı etkinlikte öğrencilere deprem sırasında ve sonrasında alınacak önlemler anlatıldı. Etkinlikte öğrencilere deprem tatbikatı da yaptırıldı.
İki, üç.
Ne yaptın demin öğrendin mi?
Evet.
Deprem olunca ne yapacaksın?
Kafamı eğeceğim ve e, şey duvarda bekleyeceğim.
Kütüphanedeysek sıranın altına girip çömeleceğiz ve sağlam bir yere tutunacağız. Eğer sınıftaysak ya sıranın altına ya da yanında çömelip tutulacağız.
Gaziosmanpaşa Belediye Başkanı Hasan Tahsin Usta, ilçedeki okul ve binaların güçlendirilmesi için çalışmaların sürdüğünü söyledi.
Kentsel dönüşüm uygulaması yapıyoruz. Bu şu anlama gelir. Ömrünü bitirmiş, güvenli olmayan, yaşam konforu olmayan ve hatta yaşanabilir durumda olmayan yapıları, alanları, kentleri daha yaşanabilir, modern ama her şeyden önemli güvenli bir hale kente dönüştürmek istiyoruz.
Mevlana Celaleddin